Teşekkür ediyoruz Ceren Meriç'e. Efendim şimdi ekonomiye ayrı bir parantez açacağız. Rekor seviyelere kadar yükselen gümüş fiyatları A B D Başkanı Donald Trump'ın kritik madenlere yönelik gümrük tarifelerini erteleme kararı sonrası sert bir şekilde geriledi. Gümüşteki bu ani hareketin perde arkasını ekonomist Muhammet Bayram'la konuşacağız. Muhammet Bey hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Yayınlar dilerim. İyi hafta sonları şimdiden.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bir kilo gümüşümüzle geldik efendim. Şöyle elime de alayım. Epey de ağır. Şimdi
<laughs> Ağır da olması gerekiyor Meltem Hanım. <laughs>
<laughs> evet. Şimdi gümüşümüzü aldık. Şöyle de bir şey var ki e, arz talep meselesine baktığımızda herkesin de aradığı bir maden şu anda elimizde.
Evet.
C N N Türk ekranlarında bir kilo gümüşümüzle birlikte yayına çıktık. Soracağız, bakacağız. Bundan sonraki süreci nasıl olacak? Şimdi gümüş yatırımcısı haliyle bekliyor. Bir yükseliş yaşıyor, sonra sert bir düşüş yaşıyor. Bu bir düzeltme hamlesi mi yoksa daha büyük bir dalganın başlangıcı mı?
Evet, şimdi tabii gümüş kimin bilmiyorum ama elinde elinizde elinizde tutmak <laughs> elinizde tutmak da güven hissettiriyordur muhtemelen.
Söylemem. <laughs> Söyleme dedi.
Hep işte televizyonda gördüğümüz işte külçe tipi bir maden sonuçta.
Evet.
Baktığımızda bunun granül hali de var Meltem Hanım. Ee, isterseniz şöyle yanınıza geleyim.
Tabii.
Şimdi tabii külçe altını birkaç farklı yerden alabilirsiniz. Ama burada gör, görüldüğü üzere bir ibare var. Bu nereden alındığına, nereden basıldığına ilişkin ve saflık derecesi bir kilogram. Şimdi ayırt etme yöntemine geldiğimizde altın biraz daha kolay ayırt ediliyor Meltem Hanım. Yani altını işte geleneksel yöntemlerle cam sehpanın üzerine bıraktığınızda sesi farklı olur. Hani hep Türk filmlerinde gördüğümüz ısırdığınızda yumuşaktır. Ama gümüşte bunu denemeyin, dişinizi kırarsınız.
Ama.
Çünkü gümüş daha sert bir metal. Şimdi öncelikle ev hanımlarımız, annelerimiz çok iyi bilir ki gümüş ürününüz varsa kararma yapar. Yani siz bunu hafif nemli bir ortama koyun, bunun üzerinde bir kararma olur. Hep gümüşler parlatılmaya gönderilir ya, işte gümüş vazolarınız olur, işte şekerliğiniz olur, takılığını, takılar.
Evet. Takılar.
Bunlar mutlaka kararma yapar. Eğer gümüş gerçekse mutlaka kararma yapar. Ama gümüş aldık. Bunun saflık derecesini bilmiyoruz. Çok basit bir şekilde mıknatısı yaklaştırdığımızda eğer mıknatıs çekmiyorsa saftır gümüş. Yani gümüşü sahte olması için zaten içinden hangi metali koyacaklar? Trump sayesinde bütün metaller arttı ama <laughs> yani demir koyarlarsa içine de to <laughs> evet, demir tozu koyarlarsa mıknatıs çeker.
Vergiyi de.
O yüzden mıknatıs eğer çekmiyorsa bir metal olarak gümüş gerçektir. Yine bir fener yardımıyla bir fener aldınız, gümüşe tuttunuz, yansıtması gerekiyor.
Hmm.
Eğer gümüş yansıtmazsa bu ışığı demek ki sahte. Yine bir diğeri, işte kolayca anlaşılan şeyler bunlar. Bir diğeri bir bez yardımıyla sildiğinizde, tabii bu gümüş
Vardı bir peçete, bir neredeydi o? Umut, bir peçetemiz vardı ya.
bende var ama bu gümüş çok e, elden ele gezdiği için belki. <laughs> Şimdi şöyle, bunu sildiğinizde sert bir şekilde kuru bir bezle bunun üzerinde nokta nokta bir şey çıkması lazım. Şu anda tabii altını saklayan nerede sakladıysa. <laughs> Tamam.
Sor, yayın sonrası soracağım.
Şimdi <laughs> yani bunu bez yardımı sildiğinizde eğer burada benek benek oluyorsa bu gümüş sahte olabilir.
Tamam. Benek benek ne demek?
Yani aynı kararma olduğu gibi, yani mesela nemli bir ortamda beklet, beklettiğinizde işte gümüş şekerliğimizi, gümüş vazomuzu nasıl kararıyorsa aynı şekilde.
Ha, tamam, anladım. Anladım. Böyle minik minik bölgesel oluyor, tamam.
Evet, ama en e, anlaşılabilir şey mıknatıs yöntemi. Yani mıknatıs tuttuğunuzda bu eğer çekim varsa mıknatısta sahtedir, çekim yoksa gümüş gerçektir. Şöyle size teslim edeyim.
Ben de alayım. <laughs> Sahibine yayın sonrası teslim edeceğim.
Şu anda tabii değerin,
Şimdi şunu merak ediyoruz. Elimde bir kilo gümüş var. Bu bir kilo gümüşün T L bazındaki karşılığı dün neydi, bugün ne?
evet, yüz elli <laughs> yüz elli bin liraya kadar çıkmıştı Meltem Hanım.
Gelelim <laughs> fasulyenin faydalarına.
Şu anda yüz yirmi bin T L'ye kadar düştü elinizdeki gümüş külçe altın.
Ne kadardı, ne oldu?
yüz elli bin lira civarındaydı bir kilogram gümüş, külçe gümüş. Bugün itibariyle yüz yirmi beş bin lira T L'lere kadar düştü.
Niye böyle oluyor? Mesela sert yükseliyor, sert düşüyor.
İşte hep yayınlarımızda bahsettiğimiz ani yükselmelerde alınmamalı. Ama sahibi, külçe, külçe gümüşünüzün sahibi eğer uzun vadeli aldıysa korkmasın. Bu yine tekrar eski seviyesine gelecektir. Uzun vadeli bir yatırım aracı.
Korkma kardeşim, arkandayız.
Bak,
<laughs> İsim vermeden. <laughs>
yani şimdi tabii Trump'ın biliyorsunuz tarife politikaları vardı. Ve e, özellikle gümüşün altın karşısında bu kadar yüksek hareket etmesi, baktığınızda onsta altın yüzde yetmiş artmış bir senelik periyotta, on beş Ocak iki bin yirmi beşte on beş Ocak iki bin yirmi altı, yani dün, dün tarihi, gümüş yüzde iki yüz artmış. Baktığınızda evet altın değerli bir maden. Özellikle Çin'de altın satışı yasaktı Meltem Hanım. Yani gittiğinizde bizim gibi bir kuyumcuya altın almak istediğinizde o kuyumcu size altın vermiyordu. Ama şu anda hem altın hem gümüş verilmeye başlandı ve hep yayınlarımızda bahsettiğimiz şekilde yıllardır a, dolar rezerv para olma niteliğini kaybetmeye başladı. Dünya dolar hakimiyeti sarsılıyor. Bunun yerine hem ülkeler hem de kişiler ya dolar gidiyorsa madem ne saklamalıyım ma döndü. Alabilenler altın, alamayanlar gümüş alıyor şu anda.
Yani altın alabilir belki e, sahibi ama gümüş yerine.
Gümüşü de alır, altın da alır o. <clears throat> on beş Ocak iki bin yirmi beşte gram gümüş otuz beş T L'ydi.
Evet.
on beş Ocak iki bin yirmi altıda yüz yirmi beş T L'ye çıktı. Yani öyle bir artış ki yüzde iki yüz elli altı.
Hep evet. Hep bahsettiğimiz gibi aslında Meltem Hanım. Şimdi
O zaman gram altından daha çok yükselmiş. Çünkü on beş Ocak iki bin yirmi beşte üç bin yetmiş dört T L iken on beş Ocak iki bin yirmi altıda altı bin üç yüz doksan beş seviyesinde yüzde yüz sekiz artmış ama gümüşün artışı yüzde iki yüz elli altı.
onsta evet bu sene gümüş altına göre iki kat daha fazla kazandırdı. Şimdi baktığımızda ons yüzde yetmiş, neden alt gramı yüzde yüz sekiz artmış? Hep bahsettiğimiz ons fiyatı dolar. Doların artışından kaynaklı bir şekilde gram altın ve gram gümüş daha pahalı. Ve bununla birlikte altının ve gümüşün ülkeye girişi şu anda bizim ülkemizde sınırlandırıldığı için gram fiyatları ons fiyatlarına göre daha fazla artmış durumda. Tüm dünyada bu şekilde değil. Yani ons fiyatlarına yakın bir şekilde artmış durumda. Ama bizde kısıtlamadan kaynaklı gram altın ve gram gümüş daha fazla arttı diyebiliriz. Şimdi gümüşte baktığımızda yüzde iki yüz yirmi beşlik bir artış. Yani her türlü değerli maden artabilir ama nerede kullanıldığı çok önemli. Şimdi Trump ne demişti? Ben gümüşe ilişkin nadir toprak elementleri statüsüne sokuyorum gümüşü ve bununla alakalı tarife uygulayacağım demişti. Ama Trump'ın uyguladığı politikalar hep elini yüksekten açıp sonradan geri gelmek ya. İşte F E D'deki kavgada da gördük. Yani F E D'de her şeyi yaptı. Ondan sonra dedi ki benim ahlakım ve e, aklım haricinde kimseyi dinlemem dedi. Yani kuralları tanımıyorum dedi. Ama F E D başkanından hiç görülmemiş bir şekilde videolu bir yanıt geldiğinde hemen geri çekildi. Şimdi gümüşün de altın gibi değil. Gümüş bir sanayide kullanılan element. Yani gümüş işte en basit manada e, güneş enerji, güneş üretim panellerinde, güneş enerjisi panellerinde kullanılıyor. Ve gümüş bir iletken madde. Şimdi bunu sanayide kullandığınız için bu kadarlık bir artış bile, yüzde iki yüzlük bir artış bile enflasyona sebebiyet vere, verebilir. Yani zaten nadir toprak elementi ele geçirmeye çalışıyor Trump. Hı. Nadir toprak elementi bulmak için Venezuela'ya çöktü. Şimdi İran vardı sırada. Tabii inşallah kısa zamanda çözümlenir. O yüzden gümüşün fiyatı bu kadar artmamalıydı. Ve Trump'ın geri adım atması da bundan dolayıydı. Trump dedi ki nadir toprak elementleri üzerindeki tarifeyi kaldırıyorum dedi. Ve gümüş sert bir şekilde dün yüzde sekizlik yüzde dokuzluk bir düşüş sergiledi. Ve bu geri çekilmenin bir miktar daha olmasını bekliyoruz Meltem Hanım.
Hı hı. Fiyatı düşmüş de ağırlığı düşmemiş. Kolum ağrı.
<laughs> Ben tutabilirim biraz daha, ben tutayım.
<laughs> Yani fiyatı düşmüş, ağırlığı düşmemiş gerçekten.
<laughs> Şimdi Şimdi tabii altın işlemelerde Meltem Hanım altında ayarı düşürülerek, yani yirmi iki ayar bilezik olur, yirmi dört ayar bilezik olmaz. Neden? Orada işleyemezsiniz. Yani Adana burması dediğimiz o burguyu veremezsiniz mesela. Ama o saflık derecesinde mesela kadınlarımız daha çok sevdiği ajda bilezikler şu anda. Ajda bilezik en yakın saflığa yakın bir şu anda takı. Şimdi altında işleyip üzerine bir taş koymak daha mümkün.
Ve ayar düşüyor on dört ayarda. Ama gümüşte baktığınızda çok fazla gümüşte göremezsiniz. Hani bir taşın eklendiğini. Daha çok renkli taşlar gümüşe eklenir. Ve onun da ayarı düşük olur. Aslında gümüşün algısı bundan dolayı altına göre daha e, kalitesiz gibi düşünelim. Ve gümüşün burada ayırt edilmesi, yani bir gümüşçüye gittiniz ve verdiniz bu gümüşü. Bundan dolayı gümüşün ayırt edilmesi daha kolay. Yani altında on dört ayar mı, yirmi iki ayar mı çok soru işareti, ama gümüşün saflık derecesi bu taşlar konulduğunda bozulmaz. O yüzden gümüş yatırımcısı eğer fiyatlar böyle devam ederse birikimini koruyabilir.
Güzel. Bir kilo e, gümüş şu anda ne kadar dedik?
yüz yirmi bin T L civarında ve bununla beraber tabii orada e, bir markamız var ama çok televizyonda belli, şey, ekranda belli olmayabilir. Şimdi burada gümüşü gidip kuyumculardan alabiliyor muyuz diye çok sorular geliyor. Gümüşün iki hali var satılan şu anda. Bir takı olan var. Takıyı kenara bırakıyorum. Külçe ve diğeri granül halde. Yani bir kutunun içinde küçük topçuklar halinde gümüş de alabilirsiniz. Şimdi baktığımızda az önce bahsettik. Neydi? Mıknatıs yardımıyla gümüşün gerçek olup olmadığını anlayabiliriz. Yani mıknatıs yaklaştırdığımızda eğer çekim varsa mıknatısla o gümüş saf değildir de gümüş değildir. Başka bir elementtir. Nemli bir ortama girdiğinde
Peki mesela altında bazen karışım yapıyor ya dolandırıcılar. Gümüşte de var mı?
altında mıknatıs çekmez. Yine aynı şekilde altında da var. Altında özellikle
Yok hayır, mesela dolandırıcılar içine bir şey katıyorlar ya. Burada da var mı bu risk gümüşte?
tabii yani yani yöntem <laughs> vermemek lazım ama evet gümüşte de var. Yani şimdi altını yapabilen gümüşte her türlü yapar <laughs> Meltem Hanım. <laughs> Yani gümüş takının içerisine demir tozu koyanlar var. İşte o yüzden mıknatıs diyoruz.
<laughs> Dikkatli olsunlar istedim.
<laughs> Takılarda da bileziklerde de altında aynı şeyi yaptılar. Altın bileziklerin içerisinde oyuk yapıp onun üzerine demir tozu koyulduğunu tespit edildi. Şimdi o yüzden mıknatıs çekiyor.
Tamam, yani eğer bir sıkıntı varsa, e, olabilme ihtimali varsa şöyle mıknatısı pıt yapıştırdım.
Var, olabilir.
Yok değil mi yani falan anlaşılabiliyor.
Mıknatısla direkt anlaşılabilir. Şimdi ayar
Bir de benek benek oluyormuş, öyle söyle. <laughs>
evimizde işte gümüş ürünlerimizde nasıl nemli bir ortamda kararmalar oluyor. Biz onları sonra işte bazen sosyal medyada denk geliyor o videolar. Evinizde rahat bir şekilde bunu parlatabilirsiniz şeklinde. O beneklenme gümüşte olur ama altında olmaz. İşte altının cazibesi buradan kaynaklı. Altın her zaman altın. Yine gümüşte sildiğinizde, çok sildiğinizde bir beneklenme yine olur. Hı hı. Ve fener tuttuğunuzda gümüşün ışığı yansıtması gerekiyor.
Güzel, ona göre alacağız gümüşü. Peki neden e, piyasada gümüş yok? Yani bizim e, şu anda böyle bir talebi karşılayamama gibi bir durumumuz mu oluştu fiyatların yükselmesiyle birlikte? Gümüş her yerde bulunmuyor. Hatta biz de yazdık, herkes onu arıyor C N N Türk'te diye.
Evet.
Benden bahsediyorlar falan.
<laughs> Şimdi tabii gümüşçülerimiz bu işten seviniyordur. Şimdi gümüşçü, gümüşçü yapan, iş yapan esnaflarımıza Kuyumculuk esnaflarımız aslında alım satım arasından para kazanıyor. Yani gümüş yükseldiğinde de altın yükseldiğinde çok para kazanmıyorlar. Ama şu anda gümüş çok revaçta olduğu için yüz yirmi beş bin lira bir kilogram gümüş. yüz yirmi beş bin liranın üstündeki fiyatlar aslında aradaki kişinin komisyonu. Şimdi basit bir internet sitesine, pazar yeri adını verdiğimiz internet sitesine girdiğimizde yüz elli bin yüz altmış bin T L'ye Meltem Hanım şu anda var. Ama buna aldanıp da yani gümüş bulunmayacak hemen alalım şeklinde yirmi otuz bin lira zarar etmemeliler.
Sakin.
Şu anda zaten yüksekte gümüş. Gümüş bulunmuyor değil, gümüş sanayide de kullanıldığı için, yüksek bir şekilde kullanıldığı için gümüş külçe formuna dönüştürülmüyor. Granül formunda çok var. Yani o topçuk şeklinde şu anda ekranlarda var. E, granül şeklinde olanlar da, topçuk şeklinde olanlar da var. Ama külçe altın bir dönüşüm olması gerekiyor külçe altında. Bakın şu anda arkanızda var Meltem Hanım. Bir bardağın içerisinde bırakılıyor. Şu granül topçuk halinde. Bu var. Yine gram altın şeklinde.
Böyle böyle mi yok?
Evet, bu şekilde basılması lazım.
Hmm.
Gram altın şeklinde aynı ekranlarda görüldüğü gibi orada kağıdın içerisine yerleştirilmiş şeklinde gram altınlarımız da var. Ama külçe gümüş şu anda pek yok, üretilmesi lazım.
Dağılır o toplar hep ya. Bu daha iyi.
Değil mi?
Tabii.
Bence de. Yani elinizde hissetmek nasıl bir duygu Meltem Hanım?
Ama yokmuş işte. Harika bir duygu. Severim altını gümüşü biliyorsunuz. <laughs> Ben bunu sahibini size söyleyeceğim şimdi haberi girdikten sonra. Lütfen sağ, sağ salim teslim etmenizi rica ediyorum.
İsterseniz bana verin, ben ileteyim.
Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikteydi efendim. Hem gümüşü hem altını konuştuk. Elbette e, gümüş yatırımcısı bu noktada uzun soluklu bir seyir kendilerini bekliyor. Bir düşüyor, bir çıkıyor derken ama kazanç için altında olduğu gibi sakin olmakta fayda var. Teşekkür ediyoruz ekonomist Muhammet Bayram'a.